Emrah Bey? E ben sizi tutumu bilirdim.
Ee?
Ama sürekli bir yerlerdesiniz.
Bilet dükkanı nokta com. Bak hala seni tanımayanlar var.
Tatil senle kolaylaşır, çok uzaklar yakınlaşır. Götür beni gittiğin yere. Götür beni gittiğin yere. Götür beni gittiğin yere.
Bilet dükkanı nokta com. Götürür seni istediğin yere. Hadi ben gidiyorum.
E gidecek yer mi kaldı Emrah Bey?
Götür beni gittiğin yere.
Dünyanı büyüt Seda. Bilet dükkanı Metaverse'te bile var.
Götür beni gittiğin yere.